Hoş geldiniz Haber Global'e. Adana'da bir sahra hastanesi var mı yok mu?
Var tabii. Evet, sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim size de.
Yayıncı sağlık diliyorum.
Ancak oranın e, sağlık e, hizmetleri için gerekli koşulları e, sağlamadığı belirtiliyor.
Şimdi şöyle şöyle söyleyeyim. Şimdi e, biraz önce sizin görüntünüz geldi. A B D'de bir Sahra Hastanesi görüntüsü gördüğüm gibi.
Evet.
Sahra Hastanesi normal bir hastane değil elbette. Efendim söyleyeyim, temel atılan çok böyle şehir hastanesi gibi ya da başka hastane gibi hastane değil. Çok kritik süreçlerde, olağanüstü hallerde, bir açık havada bile olsa, bir futbol sahasında bile olsa, Avrupa'da bunların örnekleri çok var zaten. Ee, yani e, böyle hasta yataklarının falan konulduğu bir yer Sahra Hastanesi. Şimdi bakın, bu düşünceyi biz e, nereden düşündük, nereden esinlendik? Bu korona başladığında İtalya'yı hiç izlediniz değil mi? İtalya'da hastalar sokakta, koridorda yatıyordu. Biz oradan esinlendik ve bir Sahra Hastanesi hazırlığı yapalım istedik. Bütün alanı gezdik. Bizim bir fuar alanımız var. Fuar alanını ölçtük, biçtik, yaklaşık bin yataklı Sahra Hastanesi olabileceğini tespit ettik. Ve hızla o işe başladık.
Peki dilerim ihtiyaç duyulmaz ama ihtiyaç duyulduğu takdirde e, malzeme, e, hastanede kullanılacak tıbbi malzeme, ilaçlar vesaire gibi şeyler, bunlar nasıl tedarik edilecek?
Elbette, elbette paravanlar Efendim şimdi ilk önce fiziki hastaneyi kuralım istiyoruz. Elbette onlarla ilgili hastanelerle, Sağlık Bakanlığı, Sağlık Müdürlüğü'yle falan görüşeceğiz. Biz fiziki altyapını hazırlayacağız. Onları da ihtiyaç olduğunda Sağlık Müdürlüğü'yle falan görüşüp onların tedarikini sağlayacağız tabii. Şimdi e, başa döneyim ben. Yaklaşık bin yataklı Sahra Hastanesi olabileceğini hesapladık ve paravanlar hazırladık. Tesisatlarını çektik, su, tes su tesisatlarını çektik. Doktorların kendilerinin yıkanabileceği, dezenfekte edebileceği lavabolar yaptık ve e, yatakları sipariş ettik. Şimdi bu iş böyle olur zaten. Biz lüks bir hastane yapmıyoruz ki. Lüksün insan hayatını kurtarmadığını artık bizim görmüş olmamız lazım.
Peki hijyen koşulları sağlanabilecek mi orada Sayın Başkan?
Hayır tabii, tabii ki steril. Bakın şimdi bir daha söylüyorum. Şimdi dünyada hani açık alana yatak koyarak sahra hastanesi, Sahra Hastanesi yapan yerler var. Biz tam tersi, tam kapalı, ısıtması soğutması olan, yani gerçekten ideal koşullar olduğunu düşündüğümüz bir yer yaptık. Bunu da kendi kafamızdan yapmadık. Bizim Sağlık Daire Başkanımız eski S S K Başhekimi ve bizim onlarca doktorumuz var. Onlarla tartıştık ve şunu düşündük. Dedik ki İtalya'da gibi olaylar çoğalır, koridorlarda yatmaktansa buralarda yatsın hastalarımız. Kötü mü ettik biz? İyi niyetle bir yola çıktık. İyi niyetle bir şey yapmaya çalışıyoruz.
Peki siz buyurun, buyurun.
Ama şunu da söyledik. Çok özür diliyorum.
Yok, rica ederim.
Şunu da söyledik. Umarım buna ihtiyaç kalmaz. Umarım korona vakaları çok artmaz ve zaten şu anda Adana'da bine yakın yatak boş. Yani olası birinin üstünde hasta olduğunda, olası bir karantina söz konusu olduğunda buralar hazır olsun istedik.
Peki bu tartışma nereden çıktı madem öyle? Valilik açıklama yapıyor, Adalet ve Kalkınma Partisi'nden açıklama geliyor. Aşağı yukarı aynı şeyler söyleniyor. Yani burada sağlık hizmeti verilemez açıklaması yapıyor. Valilik de böyle söylüyor. Nereden çıktı tartışma sizce?
Ben şimdi ben şimdi söylüyorum, bir daha söylüyorum. Sahra Hastanesi'nin dünyadaki örneklerinin buradaki versiyonunu yaptık. Ve bunu hakikaten doktorlarla tartışarak yaptık. Burada çok ideal bir hastane koşullarının olmayacağını biz de biliyoruz. Ama bir kez daha söylüyorum. Yani siz İtalya'da gibi koridorlarda hastaların yatmasını mı istersiniz? Yoksa iptidai koşullar da olsa en azından yatağı olan, serumu olan, doktor olan yerlerde mi yatmasını tercih edersiniz?
Peki.
Bırakalım o zaman İtalya'daki gibi koridorlarda yatsın hastalar.
Peki. Zeydan Karalar, teşekkür ederiz bu yayına katkı için. Sağ olun. Görüşü aldık. Tam teşekküllü bir hastane.